Dostlar merhabalar. Hepimizin Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadınlar etrafından destek bekler. Ama bazen bizim en sevdiklerimiz bizim hayallerimizin önündeki en büyük engellerdir. Annemiz biz yorulmayalım, ee, hayatımız daha kolay, daha rahat olsun diye engel olur. Bazen babamız, abimiz bizi korumak için engel olur. Bazen eşimiz bizi çok sevdiği için ve bizim bütün ilgimiz onda toplansın diye bize engel olur. Ve e, hayallerimizi anlamadıklarını ve bizi desteklemeleri, desteklemedikleriyle ilgili yakınmaya başlarız. Bizi çok severler ama bazen bizi anlayamayabilirler. Onların desteğini beklemeden, onları kırmadan, onların sevgilerini üzmeden, onları yöneterek destek beklemeden yola çıkmalısınız bazen. Ama bizi seven insanlar yoldaki irademizi, sadakatimizi ve çabamızı gördükçe bize zaten destek olmakla ilgili en büyük hevesliler oluyorlar. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Diplomalı ev hanımı olabilirsiniz. Diplomasız başarılı kariyer sahibi olabilirsiniz. Ne hayal ediyorsanız o hayallerin hepsi sizi bulsun. Sağlıcakla kalın.